Herkese merhaba, Mini Bilim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir etkinlik yapacağız. Merak ediyorsunuz siz de biliyorum. Ee, bugünlerde dışarı pek çıkamıyorsunuz. O yüzden evinizde yapacağınız etkinlikler arıyorsunuz. Evinizde çok güzel rengarenk uçan balonlar yapabilirsiniz. Peki nasıl yapabilirsiniz helyum gazı olmadan? Şimdi birazdan birlikte deneyeceğiz. Bunun için neye ihtiyacımız var? Bir tane balona ihtiyacımız var. Balonu herhangi bir yerden edinebilirsiniz. Evinizde belki vardır, belki satın almanız gerekir. Lavabo açıcı lazım, bir paket. Alüminyum folyo lazım. Ben top haline getirdim. Ee, yaklaşık olarak bu büyüklükte. Aslında büyüklüğü çok fark etmez ama ne kadar küçük yaparsanız tepkimeye o kadar hızlı gelecektir bunlar. Alüminyum folyoları top haline getiriyoruz ve top halinde alüminyum folyo lazım. Bir tane beher lazım. Biz beherimiz olmadığı için cam şişe kullandık. Siz de evinizde bulunan herhangi bir pet şişeyi, kola şişesini, su şişesini kullanabilirsiniz. Önemli olan tek şey bu uç kısmından balonun e, geçebilir büyüklükte olması. Bir de sıcak su lazım. E, lavabo açıcının üzerine dökmek için en son tepkimemizin başlaması için. Cam şişenin içine boşaltıyorum. Burada lavabo açıcıyı ve alüminyum folyoyu ne kadar fazla miktarda kullanırsanız o kadar çok tepkimeye girecekleri için o kadar çok gaz çıkacaktır. Balonunuzun uçma ihtimali de o kadar artacaktır. Sonrasında üzerine bir cezve sıcak suyun tamamını ekliyorum. İçerisine hızlıca alüminyum folyoyu <laughs> atıyorum, geçiriyorum.
<laughs> Ay bu balon bile olmadı şu anda. Deneyelim, bırakalım bir. Uçmadı. Bu sefer böyle çubuk şeklinde yapacağım. Hepsini aynı anda atacağım ki tepkimeye girdiklerinde alüminyum folyolarının girmesini engellemesinler. Zaten bir denemede olmaz. Bu uçacak, kesin uçacak, ne olur uçsun. <laughs> Çok kocaman. <laughs> Hadi. Ay nasıl çıkaracağız? Bir dakika. Uçacak bu. Kesin uçacak. Çıkaramıyorum ama uçacak. <laughs> Çok mutluyum. Çok umutluyum. Bu uçacak, uçacak, yaşasın. Bak oldu. Gördün mü? Keşke yanmaz eldivenim olsaydı. Eldivenin var mı?
Elektriklendirip yapıştıralım duvara, uçuyor gibi görünsün. Nasıl? Ama büyükken çıkaramadık. Son kez sıcakken deneyeceğiz. Fokur fokurken. Kahretsin. Şöyle yaparız. Bugün sizinle evde uçan balon yapmayı denedik ama uçuramadık maalesef. Olabilir böyle şeyler. Zaten bizim e, araştırdığımız, baktığımız kaynaklarda da birkaç seferde olmadığı söyleniyordu. E, daha fazla denerdik aslında. Hani dörtten sonra da şişirmeye devam ederdi bu elimizdeki malzemeler ama e, bizim balonumuz bitti. Şu anda da balon gidip alamıyoruz. O yüzden şimdilik bu kadar. Deneyin siz. Eğer sizin yaptığınız balonlar uçarsa bize de haber verin. Kaçıncı denemede olduğunu, nasıl olduğunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Öpücük gönderemiyorum çünkü ellerim leş gibi kimyasal kokuyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Do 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 do.